Evet arkadaşlar, Mersin'de dolu yağıyor. Hatta arkadaşlar kar resmen bu. Kara benzeyen bir şeyler var şu an. Arkadaşlar bunlar ne? Dolu yağıyor resmen. Şunun haline bakın. Evet arkadaşlar bunu... Oba, arabaya bak arabaya.
Doluyla kar karışık.
Evet, doluyla kar karışık arkadaşlar.
Oo, bak bak bak. Omuzuma bak. Omuzumu çek.
Oo.
Hadi.
Hayır hayır. Evet arkadaşlar. Ay yağdı. Ay yağdı. Anam tabletimi yağdı lan bu. Arkadaşlar tabletimi yağdı şu an. Bismillah. Arkadaşlar sakın dışarı çıkmayın.
Dolu ve kar.
Dolu ve kar yağıyor arkadaşlar.
Bak bak bak. Elimdekine bak.
Dolu ve kar yağıyor arkadaşlar. Bakayım elimdekine.
Bak. Bak orada da.
Arkadaşlar.
Üstünü giyin.
Şuna bakın. Aa!
Ne oldu?
Abi yukarıdan ne yağıyor arkadaşlar? Abi. Abi Mersin, bakın Mersin. Şehire yakın bir yer burası. Şehire yakın bir yerdeyiz. Şu an kar ve dolu birleşmiş.
Evet, ikisi birlikte yağıyor.
Evet, ikisi bir yağıyor. Ay arkadaşlar. Anam anam. Abi bakın sakın dışarı adımınızı atmayın. Yoksa kafanıza eğer bunlar gelirse beyin kanaması geçirirsiniz değil mi?
Evet.
Bak şu an ben titriyorum ha.
Şimdi yeniden
Arkadaşlar bu sallanıyor demeyin, ben titriyorum.
Yağmura dönüştü. Yağmur, kar, dolu üçü bir arada.
Ha. Oo arkadaşlar yukarıdaki buluta bakın. Abi şu an Abi sen orada ne geziyorsun? Arkadaşlar abi orada geziyor. Ay gezmiyor da.
Koşu. Önder.
Bak bak koştu koştu.
Yağmur, kar, dolu üçü bir arada.
Oğlum çekiyor.
Evet arkadaşlar.
Şimdi de bir kar yağıyor, bir dolu, bir yağmur. Artık böyle üçünü bir arada hiç görmemiştik. Tamam hadi bay bay. Yerleri çektin mi? Orayı değil, yolu yolu.
İşte çektim.
Bembeyaz oldu yol. Bu ne ya?
Arkadaşlar. Görüşürüz ya. Bay bay.